Marmaris'ten Datça'ya, selam saldım Haça'ya. Söz verdin de gelmedin, topalların bahçaya. Evet hazırız. Salondan başlayalım diyoruz. Değil mi ablam?
Tamam, salona başlıyoruz.
Yüksel abla böyle yeni gelin gibi hiç kendini bozmadan oynuyor. Birazdan <laughs> göreceğim ben seni. Terkan'a karışacak.
Farkındayım bunun.
Devam devam, oynamaya devam.
Tay ray ray ram ra ray ram ray ra ra ray ram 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 ram. Ah kavun kavun kavun, ah kavun kavun kavun. Amanını kelle kelle altını üst. Süreyi başlatayım mı hadi?
Üç.
İki, bir, sıfır.
Bir.
Hadi başlıyoruz. Onların hepsini poşete basalım, yan odaya fırlatalım.
Bak teyze oldu besbelli, görüyor musun? Yelekleri şey.
Taktı teyzeye ya.
Kesin teyze.
Kız belki karısı ölmüş yaşlı adam. Yastıkları niye basıyorsun?
Ama niye yeleği var? Gördün mü? Yaşlı oldu nasıl belli?
Bakın bakın burada örümcek var. Ne yapıyorsunuz Yüksel Hanım?
Ölsün.
Aa.
Bırakın, öldürmeyin.
Kız öyle nasıl tuttun sen onu?
Niye? Ne olacak?
Of! Sen, senin eline kim verdi onu be? <laughs> Sen beni Shakira mı sandın?
Aa, bakın burada ne bulduk.
Neyi buldunuz?
Delili, hakikaten yaşlıymış ev sahibimiz.
Ben dedim bak yirmi sene tercüme yaşlı var burada dedim.
Yalnız baston da afilli, yanar dönerli.
Hem de kademeli baston. Boyuna göre ayarlayabiliyorsun.
Bunu niye kullanıyorsun?
İnsanlar yaşlandıkça yaslanacak bir şey arar Kadir.
Oo, Kadir Bey, bu ne?
Hayırdır, ne oldu Yüksel Hanım?
Kuş yuvası, kedi pisliği gibi bir şey var.
Yüksel Hanım maşallah ne enteresan tepkiler veriyorsunuz siz öyle.
Bir şey diyeceğim, burada bir deyin çöp var direktman. Asfaltın kumu gelmiş içeriye.
Tam çöp ev olmuş burası.
Bu ne gözünü seveyim, bu nasıl bir ev ya?
Vallahi şansına nasıl bir yer çıktı.
O attığınız tahta nedir?
Kütük kütük.
Kötü o şeyin bacağının altı kırıkmış, kırığın altına.
Az çekil, şunları da çıkartayım dışarıya. Evet, kuyumcu çantası da çıktığına göre buranın altmış beş yaş üzeri olduğu anlaşıldı.
Ne garip şeyler çıkıyor bu evden değil mi Kadir?
Kültür mirası terliklerimiz.
Ah!
Ne?
Eldivenim yırtıldı.
Sanki eli kopmuş. Berat yenisini vereyim dur.
Yapma, kıllarımı çekersin şimdi.
<laughs> Bak beni delilendirme.
Kadir, bu süpürge çekmiyor mu?
Bana da bir sesi tuhaf geldi.
Sesi çok az çıkıyor. Ay, buradan bakıyorum ama artmıyor.
Bak bakalım Kadir, halledebilecek misin?
Acaba niye böyle bir çekmemezlik etti?
Hani bu makine yeniydi?
Yeni öyle dedi o içerideki çiçek adam.
Yüksel'e en çok dağınıklık, koku, çok kötü bir koku var. Çok kötü, ağır bir koku var. Gerçekten bugün Yüksel'in işi çok zor.
Bu kadar böyle abartı yapıyorlar. Kendi evlerinde çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak, göreceğiz.
Ne oldu? Bitti mi?
Ayağını çek.
Bence çöpe atalım bunu.
Esenler çöplüğüne gidiyor.
Kadir, şurada bir pislik mi var?
Hayır, kıl kıl çekil.
Koltuğun üstüne koy.
Üstüne koyma, koridora çıkaracağız.
Koridorda yer yok Kadir.
Şey, kuru fırça alabilir miyim bir tane?
Hemen geliyor fırçanız. Yüksel Hanım, temizlikte ilk iş örümcekler alınır değil mi?
Evet, önce örümcekler alınır, sonra temizlik yapılır.
Ya öyle mi?
Ondan sonra camlar, ondan sonra yerler, koltuklar.
Vallahi sayenizde biz de öğrendik.
Evet, öğretiyorum size. <laughs> De, de, değermişim.
Vallahi yapan yarışmacılarımız var. Cam sildikten sonra örümcek ağı alıyorlar.
Hatta hiç almayanlar da var Kadir.
Yüksel bence kendini temizliğe kaptıracak. Çünkü evi görecek, bitirmeye çalışacak. Çünkü ev yoğun.
Kadir, Yüksel Hanım'ın gözlerindeki hırsı görüyor musun?
Gözlerinin içinde var.
Burun delikleri bile büyüdü kadının.
Yüksel abla temizlik yaparken kendini kaybediyormuş.
Aa!
Evet, öyle bir huyu varmış.
Nasıl yani?
Temizlik komasına giriyor. Bitene kadar da çıkmıyor.
Çok güzeldi.
Temizlik koması mı?
Evet.
İlk defa duyuyorum.
Temizlik kovası var, temizlik koması var, bir de temizlik kuması var.
Temizliğin kuması kim?
Kuması da diğer rakipler.
Ya, kovası da sensin herhalde.
Şöyle iki tane kirli koltuk alsam evime.
Ee?
Misafirler gelince çat salona çıkartayım.
Evet.
Canım yatıya kalın falan diyeyim, belki kaçarlar. Misafir kovmak için işe yarar aslında. Allah cezanı versin.
Yavaş olsana biraz Kadir. Ayağımı eziyordun neredeyse.
Şu an acelem var, dur. Bak burnuma falan gelir. Bak pasını verdim buraya. Seni Allah kahretsin.
Şu ana kadar gidişat e, Yüksel'in Türkan'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu net zaten.
Yüksel Hanım camda çerçeveleri güzel silmiyordu geldiğimde. Ee, iddialı mıydı? İddialı görmedim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Halıları kaldırdın mı?
Kaldırdık.
Evet.
Süpürge yaptınız mı?
Hayır.
Süpürülecek, silinecek.
Yetişebilirsem yaparım.
Hayır, bana dedin ya tecrübeliyim.
Senin tecrübeliyim ama senin gibi bir tane küçücük halım yok benim burada.
Ay bir tane iki tane fark etmez. Ben yaparım, tecrübeliyim. yirmi yıllık tecrübem var dedin.
Yetişebilirsem yapacağım.
Yetişme, hayır öyle deme.
Yetişemezsem yapamam.
Bana öyle demedim. Göreceğiz, tecrübeliyim dedin.
Tecrübeliyim ama seninkiyle benimki arasında dağlar var.
Öznur yine kenarda usulca böyle dinliyor. Hı, ölse ağzı karışıyor.
Ama dışarılarda var.
Dışarılar bizim işimiz değil biliyorsun.
Şey, e, kendisinin var camın. Beyazlar var ya şunlar.
Cam nasıl olmuş cam? Şöyle bir bakın çerçevesine falan bak.
E, krem istiyor çoğu yeri.
Köpük sıktık oraya.
Köpüklü olmuyor.
Olur olur.
Ben hep krem kullandım, ovdum.
Senin bir kere plastik doğraman yoktu ki nereyi kremledin?
Hiç işte konuşuyor.
Masalar beyazdı, üstlerinde boya dökülmüştü, lekeler vardı, krem.
Bak.
Şu an camdan bahsediyorum bak, camın doğramalarından bahsediyorum.
Tamam da böyle yerlere e, krem istiyor.
Türkan Hanım sen kendi evine bunu kıyasla bakalım ne oluyor.
Ha ben döktüm dedin de ona şaşırdım. Ahşap temizleyiciyle olduk.
Farklı şeylerden bahsediyorsunuz sanırım.
Yani köpük işe yarıyor şu anda kremi.
Köpük işe yarıyor ama e, krem de istiyor.
Hayır sanki kendi camlarını kremlemiş gibi konuştu bir anda ona şey oldu.
Evet, konu biraz karıştı.
Camların hepsini ahşap temizleyiciyle temizledim.
Bana gıcıklığına yapıyor biliyorum ben.
Tamam da ama hayır, bunlar krem istiyor.
Peki krem sürmediğin camına şu anda krem sürmüyoruz. Köpük sıkıyoruz.
Kadir Bey ama biliyorsunuz.
Çerçevelerini Yüksel Hanım.
Ne oluyor hanımlar? Ne kaynatıyorsunuz dışarıda?
Ne oldu bir fısır fısırsınız?
Yüksel Hanım diyoruz.
Aralar hep duruyor, aralar.
Araları dikkat et diyoruz. Zamanını iyi harca diyoruz.
Kadir Bey, ben Yüksel'e güveniyorum. Yapacağına da inanıyorum. Ona da kolaylıklar diliyorum. Gerçekten bugün işi zor ama Yüksel bu işin altından kalkacak.
Sen arkamızdaysan her şey olur ablam.
Gelin bir de yardım edin bari Yüksel Hanım'a.
Ya kadın adaletin simgesi görüyorsunuz ya canım benim.
Çok güzel olursun.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Estağfurullah, hayır tabii ki de. Ama Türkan sen böyle yorum yaptıkça böyle seni boğası geliyor.
Ortada bir şey dönüyordu, ben anlamadım ama hoşuma da gitmedi. Sonuçta bu yarışma. Kimseyi yükseltmeye gerek yok.
Bir dakika hanımlar, açıkça soruyorum. Yüksel Hanım'ın bu yarışmayı kazanmasını isteyen var mı aranızda?
Benim rakibim hiç kimse olamaz.
Aa!
Evet.
O zaman iki tane halıyı pırıl pırıl istiyorum.
Öznur Hanım, siz ne diyorsunuz?
Yüksel haftanın başından beri çok iddialıydı. Dolayısıyla bu iddiasının altını doldurması gerekiyor ve ben elinden geleni yapacağına inanıyorum.
Yani ne demek istiyorsunuz?
Biz Yüksel'i destekliyoruz demek istiyor.
Yüksel Hanım'ın hayranları gelmiş anlaşılan.
Ama şimdi iddialıydı.
Öznur Hanım, siz kimin kazanmasını istiyorsunuz?
Ben tabii ki kendim kazanmak istiyorum ama Yüksel'in de elinden geleni yapacağına inanıyorum.
Ya sizden daha iyi temizlik yaparsa?
Benden daha iyisini yaparsa, o hak ederse o kazanır.
Hak eden kazansın diyorum.
Gülten Hanım, siz ne dersiniz?
yirmi senelik şeyini bekliyoruz bakalım, ustalığını.
Ne çıkacak ortaya?
Türkan Hanım?
Ben her tarafı ışıl ışıl istiyorum. Tecrübeliyim deyip durdu.
Teşekkürler canım benim, çok sağ ol.
Şuraya bak, bir tane inşallah yapamaz da ben kazanırım diyen dobra yarışmacı çıkmadı.
Herkes kendisini kazanmasını istiyor.
Diyemez çünkü rakibi yok.
Ben de
Vallahi herkesin gözü korkmuş.
Rakibi yok benim.
Yüksel Hanım sizi korkutmuş.
Rakibim yok.
Beni yok rakibi, benim rakibi yok.
Ama bana sormadınız, bana sormadınız.
Sordum ya az önce.
Hanımefendiye sordunuz. Tabii ki ben istemiyorum, kendimi istiyorum.
Ha tamam o zaman.
Bu adam seni hep es geçiyor, farkında mısın?
Biraz öyle gibime geliyor.
Ama dün de Kadir sizi konuşturtmamıştı.
Konuşturtmadınız Kadir Bey, evet.
Ay hiçbir şey demiyorum. Salonda iki camını ovdum, gözüne o gelmedi de onu mu dert ettin? Allah'ından bul. Kışkırtma yarışmacıları üstü.
Evet, Yüksel Hanım'ın hayranlarını uğurluyoruz artık.
Bir alkışla uğurluyoruz kendilerini.
Yüksel Hanım'ın hayranları güle güle.
Yani benim hoşuma gitmiyor, onu söyleyeyim açıkçası. Çok arada konuşuyorlar. Net değiller, kararsızlar. Yani neye geldiğini bilmiyorlar. Ben neye geldiğimi çok iyi biliyorum.
Nereye geldiğimi bilmesem o temizliği ben yapmazdım zaten.
Ben nereye geldiğimi biliyorum. Temizlik programına geldim. Temizlik benim işim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.